Yeni Yüzyıl Partisi Batman Merkez İlçe Başkanlığı'na Abdullah Ekin atandı. Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, partinin teşkilatlanma çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda, Batman Merkez İlçe Başkanlığı'na Abdullah Ekin'in atandığı duyuruldu. Parti Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada, bu atamanın Batman ili ve çevresindeki teşkilatlanma sürecinin önemli bir parçası olduğu vurgulandı. Abdullah Ekin'in, Batman'da partinin vizyonunu ve misyonunu en iyi şekilde temsil edeceği, bölge halkıyla güçlü bir bağ kurarak partinin hedeflerine ulaşmasına katkı sağlayacağı belirtildi. Mehmet Ali Arslan, Abdullah Ekin'in göreve getirilmesiyle ilgili yaptığı açıklamada, Batman ilimizin merkez ilçesinde güçlü bir teşkilat yapısı kurma hedefindeyiz. Abdullah Ekin'in, geçmişteki başarılı çalışmaları ve toplumla kurduğu güçlü bağ, bu hedefe ulaşmamızda bizlere büyük bir katkı sağlayacaktır. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum, dedi. Yeni Yüzyıl Partisi'nin Türkiye genelinde hızla büyüyen teşkilatlanma çalışmaları kapsamında, il ve ilçe başkanlıklarına yapılan atamalar, parti tabanında büyük bir heyecanla karşılanırken, Abdullah Ekin'in de Batman'da partiyi daha ileriye taşıyacağına olan inanç yüksek. Parti yetkilileri, bu atamanın Batman'da halkın taleplerine daha hızlı ve etkin bir şekilde cevap verebilmek adına önemli bir adım olduğunu ifade etti. Abdullah Ekin'in kısa süre içerisinde Batman Merkez İlçe Teşkilatı'nı güçlendirmek için çalışmalara başlayacağı ve vatandaşlarla yakın temas halinde olacağı bildirildi. Yeni Yüzyıl Partisi, ülke genelinde olduğu gibi Batman'da da siyasette yenilikçi ve çözüm odaklı yaklaşımlar sunarak halkın güvenini kazanmaya devam etmeyi hedefliyor.